Kambur Ömer'e zehir verdi. Peki Ömer'e veda mı edeceğiz? Ömer'in son durumu ne olacak? Ömer panzehiri bulabilecek mi? Bunun panzehiri var mı? Nerede? İşte konuya dair tahminlerimi, fikirlerimi ve gelen duyumları teşkilata ait olacakları sizlere anlatmaya çalışacağım. Bence beni dikkatli bir şekilde dinleyin. Analizimize geçelim. Ayrıca gelecek hafta olacak mı teşkilat? Çünkü seçim var biliyorsunuz ki arkadaşlar. Hemen açıklayalım. Teşkilat gelecek hafta olmayacak tabii ki de arkadaşlar. Yani iki hafta bekleyeceğiz açıkçası. Gelecek hafta yok seçimlerden dolayı arkadaşlar. Bunu da şimdiden sizlere video başında açıklayalım dedim arkadaşlar. Peki Ömer'in son durumu ne olacak? Tabii ki de Ömer'in ölme ihtimali yok arkadaşlar. Ömer karakterini oynayan Murat Yıldırım sezon finaline kadar devam edecek. Tabii ki de bu zehirin panzehiri var arkadaşlar. Panzehiri bulduktan sonra Ömer iyileşecek. Peki panzehir nerede? İşte Ömer'in bunu bulma çabası olacak ondan sonraki bölümde arkadaşlar. Peki bulacaklar mı? Tabii ki de bulacaklar. Peki panzehir nerede? Hemen onu da sizlere açıklayalım arkadaşlar. Kambur'daki kutu Sacide'ye verilen kutu ve o kutunun içinde panzehir var arkadaşlar. Ve Ömer Atmaca bu panzehir sayesinde kurtulacak ve kendine gelecek. Ayrıca arkadaşlar Sacide hakkında ilerleyen zamanlarda kötü haber alabiliriz. Sacide'nin ölme ihtimali çok yüksek. Bunu da şimdiden sizlere söyleyelim arkadaşlar. Ömer Atmaca bu zehirden, yani kısacası panzehir sayesinde kurtulacak. Bu arada Kambur'un sonuna da yaklaşıyoruz. Kambur'u en fazla üç hafta daha göreceğiz. Ondan sonra vedası bizlerle olacak. Sizler de olacaklardan önceden bilgi sahibi olmak isterseniz bence kanalımıza abone olmalısınız. Kesinlikle pişman olmaz, önceden bilgi sahibi olursunuz. Ve videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Teşkilat.